Sevgili Tuncay Akgün, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi nasılsın? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim Ozan'cığım. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ben de iyiyim. Gayet güzel gidiyor. Sadece eniştemin merak ettiklerini soruyorum.
Gönder gelsin.
<laughs> Tamam, anlaştık.
<laughs>
Tuncay Bey, zor olmuyor mu? Ben Ayvalık'ta yaşıyorum.
Allah kolaylık versin. Gerçekten.
Tamam.
<laughs>
Şaka bir yana abi. Şimdi konumuza dönüyorum. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Abi sen fizyoterapistsin. Aynı zamanda da müzisyensin. Tuncay abicim, enstrüman çalan kişilerde en sık gördüğün duruş bozuklukları neler?
Şöyle ki en fazla gördüğümüz postür bozukluğu zaten. Daha çok sırt bölgemizde ve boynumuzdaki problemler buradan kaynaklanıyor aslında. Atıyorum ben gitar çalıyorum şimdi. Gitar çalarken elimize aldıktan sonra kendimizi çok fazla aşağı ve boynumuzu gererek aşağı doğru getirip çalmaya çalıştığımız zaman şimdi problem olmuyor gibi görünür ama ileride çok büyük problemler yaratabilir.
Abi tüm enstrümanları düşün şimdi bizim eğitim verdiğimiz.
Tamam.
Genelde telliler aklına gelecektir. Kemandır, gitardır, piyanodur, bağlamadır, bateri de bunun içine koyalım.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Bunlarla ilgili günlük 5 dakikalık yapabilecekleri bir rutin, egzersiz planı, ısınma rutini bize önerebilir misin abi? Bunları gösterebilirsin.
Önerebilirim. Şu şekilde, bunlar tabii ki genel egzersizlerdir. Kişiye özel egzersizler değildir bunlar.
Hı hı.
Bunu söylemek durumundayım. Yani herkese birebir egzersiz, farklı egzersizler verilebilir ama bu sağlıklı olan bir kişi için verilecek egzersizler.
Tamamdır abi.
Normal boyun germe egzersizleri verilebilir. Yavaşça zorlamadan sağa sola, ters söyledim ama sağa sola, yukarıya, aşağıya germelerimizle başımızı sağa sola çevirerek en azından eklemlerimizi ve kaslarımızı ısındırabiliriz.
Hı hı. Olsun. Hı hı.
Onun dışında omuzlarımız için germeler yapılabilir. Şu şekilde germelerimiz yapılabilir. Biraz daha farklı egzersiz germelerimiz, açmalarımız, germelerimiz yapılabilir. Onun dışında omurgalarımız için ayrı bir zaman egzersiz verebilirim. El bileği için germelerimiz yapılabilir. Eklem hareketi için yine dirseğimizi aşağıya, yukarıya, aşağıya, yukarıya onar tekrar yaparak biraz daha eklemlerimize yardımcı olabiliriz.
Abi çok teşekkür ederiz. Son bir iki sorum var sana.
Rica ederim, ne demek? Tabii.
Çocuk öğrencilerde duruş bozukluklarını önlemek yetişkin öğrencilerden daha mı kolay yoksa daha mı zor?
Daha kolay.
Daha kolay.
Kesinlikle daha kolay. İstersen açıklayabilirim.
Olur, çok seviniriz.
Tamam. Bunu şöyle açıklayabilirim. Oturmuş bir pozisyonu tekrar kırıp doğru pozisyonu almak çok zordur. Fakat hiç bilinmeyen bir şeyi sıfırdan başlatmak çok daha kolaydır. Bir şeyi kırıp tekrar doğru hale getirmek yerine zaten baştan doğru yapmak her zaman daha rahattır.
Tamamdır abi, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Peki abi, Ozze Sanat Akademi öğrencilerine enstrüman çalarken uzun vadeli sakatlanmaları önlemek için 3 tane tavsiye verebilir misin?
Verebilirim. Bir, ısınma hareketlerimize önem gösterelim. İkincisi, postürümüze dikkat edelim. Üçüncüsü, kendimizi çok fazla sıkmadan, daha gevşek şekilde, daha rahat pozisyonda çalarsanız sizin için çok daha iyi olacaktır.
Abi çok teşekkür ederiz. Çok faydalı, çok yararlı oldu.
Rica ederim, ne demek.
Farkında olmadan herkesin yaptığı ama mutlaka kaçınılması gereken bir ergonomi hatası var mı?
Güzel. Bizim de yaptıklarımız var tabii. Biz de zamanında çok yaptık ya.
Heh, gibi.
<laughs> 20 yılın belki 10 yılı hatalar yaptık. Yine o dediğim gibi yeni bir şey öğrenirken çok kendimizi kasmak mesela çok büyük problem. Bundan kurtulduktan sonra hem müzikal anlamda bir tık üste çıkıyorsunuz, Hem de ağrılarınız daha az oluyor. Eğer kasarsanız inanın çok fazla uzun süreli performans gösteremeyeceksiniz.
Tuncay abi çok teşekkür ederiz. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık. Seni biraz soru yağmuruna tuttuk.
Teşekkür ederim. <laughs> Hiç önemli değil.
O zaman görüşmek üzere abi.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.